Önce pandemi, ardından deprem yatırımcıları arsaya yöneltti. İstanbul'dan kaçmak, konutlardan ve insanlardan uzak sakin bir hayat sürmek isteyenler gözünü Trakya'ya çevirdi. Arsaya talep tabii fiyatları da uçurdu. Son bir yılda neredeyse 1'e 10 kazanan bile var tabii yerine göre.
Kimi yatırım için alıyor,
Çocuklarımın geleceği için yatırım amaçlı düşünüyorum.
kimi büyük şehirlerin keşmekeşinden uzaklaşmak, doğayla iç içe olmak için.
Böyle işte bağ bahçeyle uğraşıyoruz.
Keyif veriyor mu?
Vermez mi?
İstanbul'a yakın, Avrupa'ya uzanan bir kapı. Burası Trakya.
Trakya gerçekten çok güzel bir yer. Yemyeşil. İstanbul'un arka bahçesi.
Deprem korkusu insanlarda aşırı derecede yükselmiş durumda.
Bölgeye talep deprem felaketinden sonra arttı. Arsaların değeri neredeyse 10'a katlandı. Yeni yatırım yapmak isteyenler de Trakya'ya yöneldi.
Trakya'da şu an yoğun bir talep patlaması var.
Ama bunu depremden önce gelip almış olsaydı vatandaş bunun fiyatı 650-700'e alabilirdi.
Pandemiyle birlikte bireysel izole bir yaşamı tercih eden vatandaşlar yaşanan deprem felaketlerinin ardından yine tarlalara, arsalara daha da yöneldi ve İstanbul'ların rotası özellikle Trakya bölgesi oldu. Ancak bu noktaya önceden yatırım yapanlarsa 1'e 10 kazandı.
Hele depremden sonra çok. Diyelim 500 metre yeri o zaman 500 bin liraya alır. Şimdi 2-2,5 alamazsın. Şu anda bizim bu arazide yeri yok yani.
Burada yer yok. Burada yer yok.
Tabii satılık yeri yok şu anda.
Bir telefon parasına verdiğimiz bir arsa bugün 300 bin lira.
İnsanların artık hem deprem bölgesinden uzaklaşmak istemeleri hem de gerçekten yatırıma uygun.
Depremden önceki fotoğrafla sonrası bambaşka değil mi?
Bambaşka bir fotoğraf var. 1'e 10 kazanıyor. Fırlamasının sebebi Trakya bölgesinde fay hattının olmaması.
100 lira olan yer 1 lira oldu şu anda.
Şu anda Çatalca'nın Nakkaş köyünde tam 23 dönümlük bir tarladayız. Peki bu tarlanın fiyatı ne ve vatandaşlar burayı aldıkları zaman neler yapabilirler?
Bağ bahçe yapabilir, yatırım amaçlı kullanabilir, tiny house, prefabrik konteyner yapabilir.
Bu tarlaların fiyatı depremden önce diyelim ki 1 milyonu, şu anda bu tarlaların fiyatı 6,5 milyon.
Evet abi de eski yatırımcılardan işte 730 metrekarelik bu alana ahşap bir ev yapmış. Bahçesinde de biberler, domatesler, bamyalar, börülceler yetiştiriyor. Onları toplarken de işte böyle küçük radyosundan müzikler dinliyor.
Çok sallanma kasa da fırlar belinden.
Kendi yerim, organik bir tarım yapıyorum. Küçük bir ahşap yapıyorum. Kapı numara.
Şu an mesela satmaya kalksanız buranın değeri ne kadar?
Satmayı pek düşünmedim.
Satan her zaman kaybeder. Kaybetti de.
Geç kaldım diye bir şey yok. Yaptığınız gün yatırım başlamıştır sizin için.